Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir duyuru yapacağım. Duyurum şu, çekiliş gibi bir şey değil. Yakında bir kartondan ev videosu gelecek. Ama böyle bar bebekler için filan şu an hala yapım aşamasında. Bittiğinde kartonlarla lol bebek evimiz hazır olacak. Odaları olacak, camları olacak. Açılıp kapanılabilir camlar, açılıp kapanılabilir bir kapı. Ve onunla parodi yapabilirsem yaparım. Şu an şöyle göstereyim. Bu yapım aşamasında bu LOL'ün odası olacak. Burada ilk kat, iki katlı bir ev olacak. Altı bir böyle birinci katı var, bir de ikinci katı var. Ben yapmaya başlayacağım şimdi. Ee, o zaman hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ana, video durmam kapanmamış ya. O zaman kapanışı bir de yapıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yine kapanmadı. Son bir kere daha. üç, iki, bir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.